Mahalle mutfaklarımızın sayısı 37'ye ulaştı. Özellikle dar gelirli vatandaşların 3,5 TL'ye 3 çeşit sağlıklı, kaliteli ve lezzetli besine ulaşmasını sağlamak amacıyla gerçekleştirdiğimiz hizmetimiz her geçen gün daha da genişliyor.
Yeni açtığımız mutfaklarla birlikte 37 noktada hizmet veriyoruz. Seymenli Mahallesi de bu hafta burada da başladık. Mahalle mutfaklarımızı tüm hemşehrilerimize ulaşacak, dokunacak şekilde mümkün olduğunca yaygınlaştırmak düşüncesindeyiz.
Büyük bir hizmet aslında. Vatandaş ihtiyacını karşılayabiliyor.
Bu hizmetler güzel. Parası asgari çalışan kişiler var. Yemek yetiştiremiyorlar adamlar.
Halimize çok şükür ama bu hizmetler çok büyük bir iyiliktir, çok büyük bir mutluluk. Minnet duyuyoruz, saygılar olsun.
Aç olarak derse gitmenin ne olduğunu bilen bir adamım. 54 yıllık bir eğitimci olarak bu çocukların eğer midesine bir sıcak çorba inebiliyorsa, bunlara bir parça bir ekmek inebiliyorsa, inanın bunun hayrı sayılamayacak kadar çok fazladır. Belediye bir bütündür. Herkese eşit uzaklıktaki, mesafedeki hizmetlerini çok başarılı buluyorum.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.